Mesela burada. Şöyle bir bezi rulo yaptık. Şunu yaptık. Yok. Bir taraftan işlem yaptıktan sonra mutlaka iç tarafına bakın.
Tabii.
Bazen buradaki tela fazla bastırdığımız için bu yüzeye de kusturabilir.
Oluyor.
O yüzden bakın. Çok fazla bastırmaya gerek kalmadan şekeri yapıyor zaten. Mutlaka, mutlaka havaya bol verin. İlaçları komple uçurun kumaştan, solüsyonları. Tertemiz oldu Allah'ın izniyle. Burada bak. Hiçbir şey yok. Buradaydı.